Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce sizlerle birlikte ne oynadığımızı söyleyeyim. Tank Por oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir serüven, yeni bir başlangıç ve yeni bir heyecan arkadaşlar. Bu bugün normalde şey oyunu gelecekti. Kaç oğlum kaç, ama onda bir türlü bitiremediğimiz için bu böyle bir oyuna geçtim. Onu yapacağım ama nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Video izleyeceğim ve videoda yapacağım. Bir şey oldu amına koyayım. Lan Türkçe amına koyayım he. Alt yazı açık orta. Neyse arkadaşlar, size arkadaşlar oyun amacını da söyleyeyim bu arada size. Cümleden cümleye atlıyorum ve bu huyumu hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bu oyunda amacımız herhalde, ben de tam anlamadım. Öyle şeyde izledim ama bir virüs sağlıyor. Biz insanlara iğne mine yapacağız. Koronavirüs gibi işte amına koyayım. Şimdi oyun başlıyor. İzleyelim, görelim. Gragar Suka Tepsigas. İngilizce ama altta Türkçe alt yazısı var arkadaşlar. Şimdi abla, ablamız koşuyor. Bu arada animasyonu gerçekten çok güzel. Çok beğendim ben yani.
Hey, so I've done a full body cleanse in both of them.
Pekala, ikisinde tüm virüs boşluk stres
Space is sterile.
Did you get blood samples for Kensington's research project?
Kos araştırma projesi kanun numarası.
Mm-hmm.
Nice work, Doctor Wakefield.
İyi iş çıkardın Gamma var et ya. Bu adam bir dört daha
So another drone.
Yeah, they dropped nerve agent on their apartment block.
abartmak Burak bir sinir gazı bırakmış.
A woman was coming home from the shops.
Kadın alışverişten eve dönüyor.
The boy was playing with a soccer
Çocuk futbol oynuyormuş.
What you mean, uh, a football?
Futbol oynuyormuş diyor o. Bir susun amına koyayım ya. Çok hızlı da konuşmayın.
ball. Hi.
Selam.
I'm Amy.
Ben Amy, sen?
Your
Talo.
Ben Tol.
pleasure to meet you, Doc.
Memnun oldum Tol. Tol yarra yemiş arkadaşlar. Tol'a tıkamışlar. Tol kendine gel.
Are you gonna hurt me?
Beni incitecek misin? Tol seni inci... Ufak yürekli, ciddi. Ufak yürekli.
I'm team doctor. You got injured, but I'll have you back playing football very soon.
Ben ekip doktoruyum. Ama kısa süre seni futbolda hala getireceğim. Pekala. Abi susun da amına koyayım, ben o kadar hızlı okuyamıyorum ama. Ay yaraya.
Reese, I need to administer atropine.
Ross, Antover. Tamam ama stok yenilecek zaman olmamıştı ki.
Yeah, I, I didn't get a chance to restock the vials.
Supply tent now!
Hemen malzeme.
Çadırımdaki. Ben dedim Tol yarraydı.
It's okay. It's okay.
Sorun yok Tol, sorun yok.
Atropine injections worked on everyone I treated in Syria.
Atip iğneleri Suriye takvim herkes.
Okay?
Bu da yarraydı ama. Hey. Hey hey, bir şey yok, bir şey yok.
All right. What's your name?
Adı ne?
Dima,
Dina. Dina da yarraydı.
we're not safe here.
Burada güne video bu saldırı emin
The Supreme Leader ordered this attack.
We're here to help you.
sana yardım etmek için buradayız.
He's trying to kill us.
Öldürmek.
Both of us should stand against him.
Ona karşı ne?
Oh, tell me,
Söyle bana. Ne söyleyeyim?
will this chemical ruin my life?
Bu kimyasal hayatımı mahvedecek mi? Pozitif.
Doctor,
Doktor gerçekten pozitif pozitif. Yarraydı.
We're treating you early, so you've got a great chance of survival.
Erken tedavi ettim hayatın şansı.
I listen to liars every day.
Herhangi yalancı.
You are not a good one.
Sen kötü bir yalancısın. Abi benden bir başka bir çaren yok amına koyayım.
Just breathe. Look at me.
Yarraydı, nefes al bak sen bana nefes al.
Breathe. Look at me.
Yarraydı.
I need...
Bebeğim.
I need to save my baby.
Bebeğimi kurtarman gerek. Sen bir de hamilesin amına koyayım. Sorun yok. Ağzına alsaydın. Bir de bu virüsle şey. Hey. Ne oluyor oğlum bu savaşın içinde bir de virüs mü var amına koyayım? Bu pardon.
The supply tent's been depleted.
Evet çadır. Bu virüsün içinde bir de savaş mı var amına koyayım?
There's only one vial left.
Ne oluyor lan? İkisine de geçirmiş bu virüs. Ne yapmış?
What are you gonna do?
Ne yapacaksın? Kendimi sikeceğim. Ne yapacak? Kadın ne yapacak?
Make a decision.
Bir karar vereceğim. Dina kurtar. Dina'nın çocuğu var. Siktir et bu tabi futbol oynamasın bu yarram. Çocuk da önemli amına koyayım. Dina'yı kurtarsın. Karnında çocuk var.
Dima, give me your arm.
Dina kolunu uzat.
Dima, please. You have to trust me.
Dina lütfen bana güvenmelisin, tamam mı?
Okay, this will save you and your baby.
Bu senin bebeğini kurtaracak. Hayır.
You are with the Supreme Leader.
Önce yürü çalışıyoruz.
You want to kill my baby!
Bebeğimi öldürmek istiyorum. Aa! Orospu çocuğu. Keşke Tommy'yi kurtarsaydım amına koyayım ya.
Reese, how do I save them?
Evet, onları nasıl kurtaracağım?
Reese?
Reis. O da bizi bıraktı gitti ama. Ya bırak ikisi de gebersin amına koyayım ya. Orospu çocuğu seni kurtaracaktık gitti ilacı kırdı ya. Ya dedim ki amına koyayım çocuğu var onu kurtarayım mı? Gidip bilseydim öbürüne verecektim. beş sene önce mi? beş sene önce İngiltere.
We stand on the precipice of history.
Biskis. Tarihi bir an yaşıyoruz.
I'm Doctor Amy Tennant, and I'm here on behalf of the visionary Natalie Kensington to inform you how your investments have made that possible.
Ben der aa bu karı. Bir süre aldım da. Arama olan desteğiyle size anlattım.
Firstly, we've been using your billions for the greater good.
Öncelikle verdiğim milyar onunla ile ilgili kullanılıyorduk.
The Kensington Corporation's relationship with Kindar has flourished since the resolution of its civil war.
Arkadaş siz okuyun sikerim, ben yoruldum amına koyayım ya.
Our teams have been working on development projects with some of the country's top scientists.
Ben atlayamıyorum, bu konuşuyor amına koyayım ya. Abla.
Natalie has even developed an internship program for some of the country's brightest young minds.
Ülkenin en akıllı genci program ile başlattı.
In fact, some of our Kindarian interns are here with us today.
Hatta bazı kire stajyeri bugün aramızda.
Oh, wait.
Tiplere bak amına koyayım.
Is Kindar still a totalitarian state?
Kinder ile Topile bir devlet, insan hakları halleri faaliyet gibi sık sıcak davran.
Human rights violations and all that shit?
Sıcak davran. Siktir et amına koyayım. Patron büyük ihtimal. Bizi kovar mı var orospu çocuğu kibar şu bu başta en endişe.
Kindar is at peace, but your concern is understandable. May I continue my presentation?
Sunumun devam edebilir miyim?
Just saying, it's bad P R for us to associate with Kensington.
Tek etmek istediğim niyet bizim Coast ile çalışmanız harika ilişki açısından
She's dealing with a dictator.
Well, as you've seen, that's simply not the case.
üzere. Durum öyle değil.
Why is there so much research happening out there?
O zaman niye onlar birkaç araştırma yapıyor?
It's a fucking waste of our money and resources.
Paramız veya kaynaklarımız orospu çocuğu.
Kindar is a former British colony, and we're all here trying to help it recover.
Kinder eski bir pirate ve hepimiz iletişime yardım etmek için.
Seems like good philanthropic P R to me.
Bana gayet iyi bir hak ilişkili gibi aynı zamanda vergi.
And it's a tax haven.
Arkadaşlar ben biraz yavaş okuyorum.
One.
Devam et. Çünkü Türkçem bu kadar amına koyayım. Ve bunlar çok hızlı konuşuyor. Ne oluyor amına koyayım? Bunlar ne yapıyorlar oğlum? Acaba abla götten am. Oo abla zombiye dönüşüyor amına koyayım.
Now, the real reason you're here.
Şimdi gel gerçek sebebine gelirsek
The Kensington Complex.
Costi Kompleks'ti. Bu bu büyük ihtimal bu şirket, bu abla konusu ben bu ülkenin başına ne geldiğini söyleyeyim.
Our impenetrable H Q of laboratories built bespoke to Natalie's specifications by the world-renowned Parker Kaplani.
Bu şirket bir ilaç geliştirmiş.
Deep within the complex is Security Lab Alpha, a womb of scientific advancement.
Bu ilaçta bir sikiklik var. Büyük ben benim anladığım bu.
There, we have something remarkable in development.
Farklı bir şey de olabilir. Ve bu ilaç kötü etkileri var.
I'm sure all of your news feeds have told you that Gordon Grosvenor's expedition to Mars is becoming a reality.
Ve bu kötü etkilerinden dolayı komple dünyaya virüs yayıyor.
Yes, the first person to set foot on Mars will be British, if we can hurdle this final obstacle together.
Büyük ihtimal öyle bir şey. Bu abla da boş konuşuyor. Ben burada videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü bu çok konuşuyor. Benim başım ağrıdı. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimi sakın açmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini de istiyorsanız abone olun.
You okay?
Yorum atın. Bu karıya ne oluyor? Bu kadın benim dikkatimi bozdu amına koyayım. Evet, zorlu bir geceydi.
Don't do drugs, okay?
Uyuş.
We can't fit a hospital on a ten ton Mars lander.
Orospu çocuğu bırakma, <laughs> videonun çıkışını yapıyor.
How do we get around this?
İstemsizce izliyorum. Ne olacak diye.
Nanocells.
Bu ne abla?
Stem cells interwoven with nanotech.
Bu benim de- pardon. Neyse arkadaşlar.
Once inside a host, they migrate to the site of injury.
Burada videonun sonuna geldik. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın.
There, they regrow bone and generate extra blood to help catalyze the healing process.
Bir de yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.
Tiny magic bullets.
Hepinize Allah'a emanet olun. Bay bay, görüşürüz. Allah dur. Burada videoyu durduralım. Hadi gidin amına koyayım.